Merhaba. Benim. Benim. Adım. Adım. Dayı. Dayı. Enişte. Yenge. Kuzen. Kuzen. Yen. Yen. Torun. Kursa geliş amacımız bölgemizdeki işitme engelli arkadaşlarımızla daha rahat iletişime geçebilmek için işaret ihtiyaç duyduk. Hep beraber arkadaşlarımızla işaret öğrenme kararı aldık e, işitme engelli arkadaşlarımıza daha rahat iletişime geçebilmek için. E, kursumuz güzel, e, gayet verimli geçiyor. Hocamız sağ olsun bizimle çok iyi ilgileniyor. Mezun oldum. oldum. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Görüşürüz. Görüşürüz. İyi geceler. Ellerine sağlık. E, C, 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 D, E, D, e D, F, D. F, D. Na. Na. Nikah. Nikah. Yeah. Düğün. Düğün.